Arkadaşlar ben Mert, bugün sizlerle bir konuyu konuşacaktım. Ee, bu konuda bu konuda diyorum sanki şeyiz, Allah Allah. İşte bugün anlatmak istediğim size şu. Ee, izlenmelerim çok, kimse izlenmiyor. Ben boşa video atıyor gibi hissediyorum. E, boşa video atıyor gibi hissetmek kötü bir şey. Yani çünkü videolarımın kimsenin izlediği yok yani. Boşu boşuna ben video atıyorum. Boşu boşuna onu sallıyorum, onu ediyorum. Evet arkadaşlar, e, ben o videoları bilgisayardan çekip atmıyorum ya da bir yerden çekip atmıyorum. O, o videolar benim sonradan hafıza kartımı dolduruyor. Sonra ben o videoları seyretmeden önce hepsini teker teker seyrediyorum. Ki atsam mı atmasam mı videoya. Çünkü ben bayağı video depoluyorum ama atmıyorum size. Bunun en büyük nedeni de izlenmelerin olmaması. Çünkü at şeylerim gelmiyor mesela. Yorum gelmiyor. İzlenme gelmiyor. Like gelmiyor. Dislike'e bile şeyim şu anda yani. Dislike, dislike atacaksanız atın. Dislike bile dislike istiyorum bak. Kimse kendinden dislike istemez. Birinden kimse dislike istemez. Ama yani dislike istiyorum artık sizden. Bildiğiniz dislike istiyorum. Evet arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Hangi şeyleri istiyorsunuz alttan yazın. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Ya da seyretmediğiniz için. Like yorum atmayı unutmayın. Dislike atmayı unutmayın. Hoşçakalın.